İbni Sina'nın kurt ve kuzu deneyi. İbni Sina bir deney yapar. İki kuzuyu birer kafese koyar. Bu iki kuzu aynı yaşta, aynı kiloda ve aynı cinstedir. Yem olarak da bu kuzulara aynı yemden verilmektedir. Yani kısacası bütün şartlar eşittir. Ve aynı şekilde başka bir kafese bir kurt koyar. Fakat bu kuzulardan sadece bir tanesi kurdu görmektedir. Aylar süren deneyin sonucuna bakıldığında kurdu gören kuzu zayıf ve çelimsiz düşerek ölür. Kurdun kuzuya hiçbir şey yapmamasına rağmen kuzu stres ve korkudan ölmüştür. Kurdu görmeyen kuzu ise gayet sağlıklı bir şekilde gelişimini sürdürmüştür. Bu deneyden sonra İbni Sina zihinsel etkinin sağlık ve bünye üzerindeki olumlu olumsuz etkilerini gözlemlemiştir. Aynı şekilde gereksiz korku, kaygı ve şüphe insan sağlığına zarar verir. Size bir önerim, gereksiz şeyleri kafanıza takmayın. Bu arada bu tarz bilgilerin devamı için videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın.